Biz tahtacılar kim acaba diye sorarlarsa, haklı olduğun yerde sesini çıkarmazsan, hakkını aramazsan hem hakkını hem onurunu kaybeden İmam Hüseyinleriz. Bizler enel hak diyen Hallacı Mansurlarız. Anadolu güvercin donunda gelen Hünkar Hacı Bektaş Velileriz. Bizler Alevi inancı uğruna itilmiş, kakılmış, yakılmış insanlarız. İbadethanelerinin dahi yasal olarak ibadethane görülmediği Cümbüş Evi diye adlandırılan Türkiye Cumhuriyeti'nin onurlu vatandaşlarıyız. Aleviyiz. Alevi inancına sahibiz. Torosların güneyinin halkıyız. Antep İslahiye'den başlayıp Çanakkale Ezine'ye kadar uzanan Türkiye'nin ikinci büyük ocağı, Yanyatır Ocağı talipleriyiz. Bu bölgede üç büyük aşiret yaşar. Tarlada ekip biçen ziraatla uğraşanlara manav, Yavuz'un baskısından dağa kaçmış iki aşiret, büyük aşiret Yörükler ve Tahtacılar. Tahtacılar inancından vazgeçmemiş. Yörükler Yavuz'un baskısı döneminde işte yaylalık, sahillik, mera, otlak verelim diye onlar ikna olmuşlardır. Tahtacılar da dağlarda geçim kaynağı olarak ormandan tahta biçtikleri için bu bir meslek adıdır. İnanç adı değildir. İnanç adı Aleviliktir. Alevilik üzerine kurulmuştur. Köyümüz edep erkana devam eder. Fakat bizim en büyük sıkıntılarımızdan birisi yan yatır ocağı dedesi çok az olmasına rağmen dedelerimiz çok geç uğramaktadır. Biz yıllık görgülerimizi, ikrarlarımızı, müsahiplerimizi, düşkün kaldırmalarımızı yerinde ve zamanda yapamıyoruz. Biz Alevi ana babadan doğuyoruz, Alevi gibi yaşıyoruz ama bir Sünni gibi ölüyoruz. Şimdi burada en büyük görev Alevi derneklerine, sivil toplum kuruluşlarına düşüyor. Bizim ekonomik sıkıntılarımız tüm Türkiye'deki olan Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, tüm etnik grupların, ezilen halkın sıkıntıları hepsi bizde de mevcut. Tarım sektörü bitmiş, emekli bitmiş, ekonomi dibe vurmuş. Bu ülkenin içerisinde biz de yaşamaya çalışıyoruz. Yani kokmuşuz, tuz arıyoruz üzerimize atmaya. Ne yazık ki. Antalya'da ciddi boyutta Tahtacı Türkmen köyü var. Ama Antalya'nın genel anlamda seçmenini sayarsak bir milyon altı yüz yedi yüz bin seçmenin içerisinde üç yüz bin civarında Antalya'da Anadolu'nun değişik bölgelerinden gelmiş Alevi seçmeni var. Biz Cumhuriyet kuruldu kurulalı bir partiye oy veriyoruz. Her seçim döneminde üç milletvekili çıkaracak oyumuz var. Ama ne yazık ki bugüne kadar hiçbir tane Tahtacı, Türkmen veya Alevi kökenli bir vekilimiz olmamıştır bizi temsil eden. Bu üzücü bir olaydır. Bizi hep siyasi partiler şu gözle görüyorlar. Seçerler, seçilemezler. Yani bu ülkenin sorunlarını çözerken biz hep siz yaptınız, iyi yaptınız, doğruyu yaptınız mı diyeceğiz. Yoksa biz bu Alevi toplumunun da bu ülkenin sorunlarını çözerken de biz de varız burada, bizim görüşümüzde şu diye beyan edeceğiz. Bizi hep kıymışlardır. Seçme hakkımız var, seçilme hakkımız yok. Böyle bir toplumuz.